Ceylan, girebilir miyim?
Tabii hocam.
Biraz konuşalım mı?
Tabii. Stresle baş etme yöntemleri üzerinde konuşacağız. Değil mi hocam?
Hı hı.
Yani Zeynep Hanım'la tanışacağım için çok heyecanlıyım. Ama şekerleri öyle görünce biraz da bahane oldu aslında. Merak edecek bir şey yok. Gerçekten. Tamamen bonbon yüz sevgisi.
Tamam Ceylan. Hmm. Yeme bozukluğu çok farklı şekillerde ortaya çıkabilir. Yani bazen kendini o kadar küçük ve o kadar çaresiz hissedersin ki... Yani e, bunlarla baş edebilmek için dünyadaki alanını genişletmek istersin. Bunu biliyor muydun? O yüzden yersin.
Gerçekten mi? Yani köşeye sıkışmış bir kedi gibi mi? Hani onlar da öyle büyüyor ya.
Evet, öyle de denebilir. Yani ben ne kadar güçlü olursam, ne kadar büyük olursam o kadar mücadele edebilirim diye düşünürsün ama bu yanlıştır, sağlıksızdır.
Siz hiç merak etmeyin hocam. Bir daha tırnaklarımı yolarsam ya da tatlı yemeye başlarsam hastane bahçesinde yürüyüşe çıkarım. Nasıl fikir?
Şahane bir fikir. Bir de sana verdiğim bu anda farkındalık egzersizleri vardı. Hatırlıyorsun değil mi? Bana iyi geliyor demiştin. Ee, hemen beş tane nesneye odaklan, dikkatini topla. Hatta onların resmini bile yapabilirsin.
Evet, yapıyorum zaten.
Anladım, tamam. Ee, bir ara bana resimlerini gösterecektin. Hadi bakalım onlara şimdi.
Yok, şimdi göstermeyeyim ben.
Tamam. Buyurun.
Ceylan kızım özür dileyirem. Acil bir vaziyet olmasaydı bölmezdim.
Buyur hocam, hayırdır?
Andaç mənə yardımın lazımdır. Mən değilsen aklımı yitiririm.
Ne?
Vallahi iledir. Firuze beni terk iledi.
Hocam nasıl yani?
Fotoğrafı yoktur. Çerçeveden çıkıp gitmiş. Yani hamıya soruştum, otağıma girip çıkan olmamış. Fotoğraf uçup gitmiş.
Ee, yani mutlaka bir açıklaması vardır abi tabii. Yani e, beraber arar buluruz fotoğrafı.
Yoktur. Oğlumuzun beni aradığını hisseyledi. Baktı ki benim gidecek gücüm yoktur. Bana kızıp gitti. Beni terk eyledi.
Belki biri girmiştir abi odaya.
Andaç, otağıma hiç kim girmemiş, hiç kim almamış. Fotoğraf uçtu deyirəm. Firuze'min fotoğrafını kim alacak ki?
Ben aldım. Fotoğrafı odanızdan ben aldım.
Yaxşı Ceylancığım, bunu neden iledin? Bize anlatmak ister misin? E niye bağırsınız? Sen de her zaman bile durursun, bile konuşursun. İnsanlar da tek tek derdini töker.
Ali Haydar hocam, öncelikle odanıza girip izinsiz fotoğraf aldığım için özür dilerim. Amacım kötü bir şey yapmak değildi. Ee, Andaç hocam, siz de hiç korkmayın. Stresle baş etme yöntemi olarak hırsızlığa başvurmadım.
Tamam Ceylancığım, tamam.
E güzel kızım, de görün. Niye iledin?
Azra ablayla karşılaştım. Çok şaşkındı. Yani biraz üzgündü. Sizden bahsetti. Bir oğlunuz varmış. Uzun süredir görüşmüyormuşsunuz. Çok şaşırmışsınız.
Doğrudur.
Siz her zaman bana sabırlı, sevgi dolu davrandınız. İnsan ailesini seçemiyor. Belki siz oğlunuzun kalbini kırdınız. Belki o sizin, bilmiyorum ama ben sadece sizi mutlu etmek istedim. Eşinizi de çok sevdiğinizi bildiğim için eşinizin portresini çizip siz fark etmeden de odanıza koyacaktım. Özür dilerim.
Onu da ver bakayım. Firuze'mi ne güzel çizmişsin.
Niyetim kötü bir şey değil.
Evet, ilediğin yaşlı bir şey değil. Ama seni bir şartla bağışlayabilirim.
Hocam.
Firuzem'le benim resmimizi yan yana çekebilir misin?
Tabii ki.
Bizim hiç sarılarken fotoğrafımız yoktur. Gençlik illerimizde ile şeylerden utanırdık. Sevgimizi göstermeyimizi ayıp sanırdık. Bizim resmimizi öyle bir çek ki benim kolum Firuze'nin çiğninde. Ee, yani omzunda olsun olur mu?
Olur. Seve seve yaparım.
Ah.
Derin.
Hı.
Acil durum var demişsin.
Acil durum olmasa yüzünü göremeyeceğiz. Keşke daha önce bilseydik.
Neyin var senin?
Hiçbir şeyim yok ya. Başım ağrıyor biraz. Gayet iyiyim. Evet, ambulans geliyor. Kalp ameliyatı gerekiyormuş hocam.
Tamam.
kırk beş yaşında erkek, kalp atışı yüz on, sağ koldan yüz kırk elli altı, solunum on sekiz, yolda müdahale.
Turgut hocam.
Aort diseksiyonu. Sen yaparsın Aras. Sen başarırsın.
Halledeceğiz, halledeceğiz. Hazırlayın, geliyorum ben.
Nasıl yani, tanıyor musun?
Turgut Çelik.
Çamlıtepe'nin kalp damar cerrahı, ciddi misin? Hayır ya, bu hafta bütün kalp damar cerrahları...
Barış Güvener'e haber verin, başhekime haber verin hemen.
Termoplastik maskeni yaparken sabit durman lazım. Hiç hareket etmeden. Bak çok zor olduğunu biliyorum ama sabit durman lazım. Hmm. Ve sessiz. Tamam. Bitti. Geçmiş olsun.
Ay çok zordu. Çok zordu, öyle durduğum gibi durmak çok zordu.
Bunu alıştırma gibi düşün. Radyoterapide kansere yüksek doz radyasyon vereceğiz. İşte o zaman böyle hareket edersen ölürsün.
Allah niye dizilerdeki kötü karakter gibi konuşuyoruz?
Onkoloji böyle bir bölüm, ne yapalım? Ben de hep hikayenin sonunu söylüyorum. Küçücük çocuklara, kundakta bebeği olan annelere en acıklı, en katlanılmaz sonu hep ben söylüyorum.
Sen iyi misin? Biraz konuşmak ister misin?
Hayır. Çünkü şu an bu senin hikayen ve sonu kötü bitmeyecek.
Biraz konuşsak, sen de anlatsan neye bozuldun?
Konuyu değiştirme. Sonra konuşuruz zaten. Şu an konumuz sensin.
Peki, o zaman konuyu tamamen değiştir. Nasıl sık gelir misiniz buraya? Gülerken yapacaktık maskeyi. Nasıl unuttuk ya?
Senin bu şakaları yapmak için boğazına ihtiyacın olacak biliyorsun değil mi? O yüzden tedavi programımızı konuşmaya başlayalım derim ben.